Gökhan İnler savunmanın arkasına doğru sekti. Eze'de kaldı. Eze vurmadı. Çekti. Eze baktı ve attı golü. Eze'nin golü on birinci dakika. Büyük sevinç Adana Demirspor'da. Gol perdesi erken aralanıyor. Adana Demirspor bir, Giresunspor sıfır, dakika on bir. Oyun sürüyor. Nalepa. Top hala onun ayağında. Nalepa şimdi pasını da bıraktı. Sert bir şut dışarıya. Balde. on yedinci dakika. Şu buldu Adana Demirspor. Sinan yanında Eze ile oynadı. Padipa ceza sahasında. Eze kendi getirdi topu. Eze çıkardı pasını. Sinan baktı. Sinan ve iki sıfır. Sinan Kurt. Hareket dahi edemedi Tolga Han Acar. Sinan attı golü. otuz yedide fark ikiye çıkıyor. Adana Demirspor iki, Giresunspor sıfır. Büyük sevinç var yine. Şimdi Eze ile geliyor. Adana Demirspor, Padipa hemen önünde. Eze süratlendi. Eze topla beraber gitti ceza sahasında. Eze yerde kaldı. Gözler karşılaşmanın hakeminde, karar penaltı. Tek başına aldı penaltıyı Eze. İşaret geldi Tolga Han dikkatli ve top ağlarda. üç sıfır. Üçüncü golü buluyor Adana Demirspor Hasan Kılıç'la. Hata sürdürmeye çalışıyor Giresunspor. Sadi yükseldi. Vurdu kafayı. Penaltı noktasında sekti. Şut kaleci. Muhammed uzandı. Önemli bir fırsat Giresunspor için. Devam ediyor atak. Şut şansı. Vuruş son anda kaleci yine çıkardı Muhammed. Erolcan'ın şutunu çıkartıyor Muhammed Şengezer. Sol tarafta Padipa koşuyu gösterdi. Yanında Mehmet var. Padipa aldı önüne. Padipa açıldı. Padipa. Tolgahan. Padipa yerde bu arada. Erkan Özdamar oyunu durdurdu. Çizgide Emircan var. Kaan'ın koşusunu iyi gördü. Uzodima yetişmeye çalışıyor. Bekletmeden pas ceza sahasına. Topuk pası. Sinan vurdu kaleci. Tolgahan. Emircan ceza sahası içerisinde. Şimdi aradan İsmail kontrol. Gol şansı vurdu Tolgahan. İnanılmaz bir fırsat. yetmiş yedinci dakika. Şimdi Volkan'a doğru. Volkan Şen ceza sahasında. Dördüncü gol şansı. Volkan vurdu dışarıya. Volkan Şen zorlu mücadelenin tamamlandığını işaret ediyor.